Dediğimiz, yani benim boyut olarak adlandırdığım şey matematiksel bir şey. Yani mesela bir çizgi kağıt üstündeki
Massaka abinin taktikleriyle bu sabah astral seyahat yapmayı denedim. on dakika boyunca odaklandım, hafiflediğimi hissettim. Sanki içimden bir şey dışarıya doğru yoğunlaşıyordu. Yavaş yavaş vücudumdan çıktığını hissettim. Sonra osurdum. Mis gibi de koktu. Massaka'nın astral seyahat ile ilgili dedikleri doğru olabilir. Ben değişik bir şey yaşadım. Uzanıyordum, uykuya kaldığımı sandım. Bedenimi hissetmiyordum. Abim odadaydı. Onu çağırıyordum ama duymuyordu. Sonra korkmaya başladım. Yanlış hatırlamıyorsam ayak parmağımı oynatmaya başladım. Ve sonra korkup uyandım. Demek ki astral seyahat yaşamışım. Ve üç defa falan yaşadım bunu. otuz bir çektikten sonra abdest almazsan öyle çarpılırsın cünüp adam. Ben abdestliyken buna benzer bir durum yaşadım. İnsanları körü körüne yargılama. O zaman senin götün abdest tutmuyor olabilir. Tuğkan abilerin arkasında oturan adam Kanye West mi? O bayana. Tuğkan abi hiç inanmıyor. Mecburiyetten gülüyor. O kim? Türk hükümdar. Neye inanmıyor? Yarrama. Donsuz çakal. Poğaçama dokunmayın. Poğaçarani. Cordyceps'in şarkısı Tekmil'in şarkılarından iyi he. Evet abi buyurun. Şimdi bir daha baktım da Tekmil net daha iyi. Ya bu insanlar kim? Bir bana açıklayabilir mi? Ben şu anda ne izlediğimi bilmiyorum. Kim bu insanlar? Meslekleri nedir? Ne iş yapıyorlar? Ünlüler mi? Massaka bir rapçi ve yeraltı dünyasında yer alan biri. Zamanında Almanya'da bir çetede yer almış. O çete rap camiasında ünlü bir çete. Yani bayağı ünlü. Massaka sertliğiyle bilinir. Yanına yaklaşırken insanlar korkarak gidiyor. Ama kendi diyor ki ben önüme gelene saldıran biri değilim falan diyor. Çok fanı var. Çok sempatik bir abimiz. Hadi ya, teşekkürler bilgi için. Diğerleri kim? O, onları, onları biz de tanımıyoruz. Sen onları boş. Instagram var mı? on beş yıldır bugünü bekliyordum. Kaç yaşındasın? on beş.
Ben sana diyorum ki bir hafta boyunca musallat ettim kendime.
İşte tamam.
Değişik yaratıkları.